Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ee, arka plandan, bu konuşmadan, videonun kısalığından da anlayacağınız üzere canlı yayınımız var. Bu akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda Twitch T V slash Easter GamersTV ekranlarında canlı yayınımız olacak. Daha öncesinde Layers of Fear isimli bir korku oyunu oynamıştık. Ancak o zamanlar daha erken erişimdeydi. Oyun tamamlanmamıştı. Bu arada kamerayı tutamıyorum. Ee, o oyun tamamlandı. Hem de Türkçe olarak çıkış yaptı. Türkçe altyazıyla, Türkçe ara, arayüzle çıkışını yaptı. Ve e, üç dört saat süren bir oyunmuş. E, oyundu. Oyun olmuş daha doğrusu, full sürümü. Ee, ve bir önceki canlı yayında oldukça keyifliydi. Gerçekten ürpertici bir oyundu. Önce onunla canlı yayına başlayacağız. Ardından Rainbow Six Siege'de Eray'la, gelirse Talha Hoca ile birlikte e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Selim abi bile gelebilir belki Rainbow Six yayınına ama geç saatte kalır büyük ihtimal Rainbow Six. E, eğer geç saate kalma, kalmazsak, yani işte Layers of Fear erken biterse e, ardından Selim abi de çağırırız Rainbow Six'e sevgili dostlar. E, hepinizi bekliyorum. Akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda altta bulunan yorumlar kısmında ilk sırada canlı yayına gitmek için tıkla yazacak. O linki tıklayarak gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu arada unutmadan e, bugünkü canlı yayında Logitech'in e, G üç yüz, üç yüz üç, e, evet G üç yüz üç isimli bir mouse'unu, Daedalus, e, Daedalus Apex e, model mouse'unu da e, çekilişle yayında katılan ins-, dostlarımızdan bir tanesine vereceğim. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.